Merhaba arkadaşlar. Babüsselam kapısından girdik. Burası biletli giriş. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Sağ tarafta alışveriş yerleri, mağazaları var. Bu taraflar da restore edilmiş. Daha önce geldiklerimizde e, burada at arabaları ve benzer müzeler vardı. Şu karşı kapılardan girildiği zaman da müzenin devamı var aslında. Bu arka kısım genelde yemekhane olarak kullanılmış Osmanlı zamanında. Fakat şu anda birçok bölümden oluşuyor. Birçok şey mevcut. Girdikçe bölüm bölüm göstereceğim. Karşısı Sancak Kapısı. Bu gördüğünüz sarnıçların devamı. Topkapı Sarayı'na su sağlayan sarnıçlardan biri. İstanbul'da bu sarnıçlardan o kadar çok var ki anlatamam size. Bildiğim kadarıyla Çatalca, Kıyıköy'den tutun Istrancalardan İstanbul, Taksim ve çevresinin her tarafına su sarnıçlarından su sağlanıyor. Şurası sarnıç. Karşı harem. Haremi daha önceki videolarımda da söylemiştim. Müze kart geçmiyor buraya. Maalesef parayla giriyorsunuz. Kapı girişlerinden rehber hizmeti alabilirsiniz. Topkapı Sarayı'nın videoları biraz uzun sürecek gibi duruyor. Çok büyük bir alan. Ve hava güzel bugün şansımıza. Aralığın son haftası olmasına rağmen. Birazdan buraları da gezeceğiz. Sırayla gidiyoruz.